Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meral, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oyunumuza yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz ve ben ne zamandır neden video atamadığımı açıklıyorum. Arkadaşlar öncelikle biraz neden video atamadığımdan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar ben hasta oldum. Şu an hala hastayım. Fakat iyileştim sayılır. Yani şu an bayağı sesim normale döndü en azından. Ya bu yüzden kaç güncellemeyi, yani mesela apartman geldi oyuna. Sonra ondan önce bir eşya paketi geldi, bir giysi paketi geldi. Hiçbirini inceleyemedim, alamadım, oyuna dahi giremedim. Sebebi arkadaşlar hem okuldan dolayı hem de yani dediğim gibi hasta falan oldum yani. Bu yüzden ara vermek zorunda kaldım. Bir yandan yazılılar başladı falan derken ben bir şekilde arkadaşlar yani ne dizime devam edebildim ne de normal bir videolarıma devam edebildim. Şimdi arkadaşlar öncelikle nereden başladığını gram bilmiyorum. Sanki buralardan başlamadı. Buradan başladı diye düşünelim. Oyuna yeni bisikletler gelmiş. Hangisi? Bence bu daha güzel. Sonra böyle tatlış tatlış ördekler gelmiş. Çok şirinler. Şimdi şöyle, benim anladığım kadarıyla ben şu an yeni gördüm daha. İnanmıyorum. Ay çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Şimdi şöyle, galiba burayı biz tasarlıyoruz. O zaman çok iyi. Bakar mısınız şunlara? Yeni bir sürü şey gelmiş. Yiyecek falan. Bunlar bu güncellemeyle mi geldi? Direkt alıyorum ben bunu. Tamam, ben bunu bugün alayım arkadaşlar. Sonrasında artık bunu yani bunu yerleştirdiğim bir videoyu da çekerim. Her neyse, o zaman şimdi eşya paketini incelemeye geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar Söğüt Ağacı Parkı'ymış eşya paketimizin adı. 61 mobil sahip olacaklarınız. İlk açık hava temalı ev tasarımcı paketi. 61 parça mobilya, 39 dekorasyon, 4 duvar tasarımı. Duvar tasarımı derken neyse anlayacağız. 5 zemin deseni var. Şimdi öncelikle hemen trailerımızı izleyelim. Hiç izlemedim. Hiçbir fikrim yok. Ben de sizinle birlikte ilk defa izliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi trailer'ı da izledik. Arkadaşlar çok güzel. İlk ben hani kendi bizim tasarlayacağımızı bilmiyordum. Ben hani bir yer olarak geldi gibi düşünmüştüm ama biz tasarlıyoruz. Zaten neden ev tasarımcı paketi diye okudum ben. Evet, tamam. Şu duvar şeylerini anlayamadım hala ama yavaş yavaş anlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi hani eşya paketini alır almaz direkt hani her şeyi inceleyeceğim. Hamak falan var. Çok güzel. Kesinlikle bir piknik videosu geliyor. Kesinlikle burada bir pikniğe gidilecek. Karamel Meryem ben. Kesinlikle buraya pikniğe geleceğiz. Yeni dondurmaya bakın. Karpuz şeklinde falan. Ay sandviç de çok güzel gözüküyor. Neydi bunlar? Bagel sandviç mi deniyordu? Öyle bir şey deniyordu buna. Ya böyle simitimsi bir ekmek arkadaşlar bu. Ya yani bizim Türk tabiriyle söyleyeyim. Arasına işte yani normal sandviç malzemeleri konuyor. Bagel gibi bir şey deniyordu sanki buna. Öyle hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Gerçekten çok güzel. Ay çok beğendim. Şimdi trailer'da izledik. Buradan bu şekilde gözüküyor. Şimdi bir yakınlaştıralım. Mesela şu ağaçlar bile çok güzel. Ben aşırı beğendim. Çok güzel. Bakar mısınız şu? Bir dakika, biraz daha şunun kalınlığını azaltayım. Bakar mısınız şunlara? Biri cool lime sanki. Ya şunlara falan bakın. Çok güzeller. Ay şu kek falan da çok güzel. Ay şu fıskiyeler de çok güzel. Bisikletler falan da var. Ay çok güzel gerçekten. Ay ben bayıldım. Ay çok rahat gözüküyor.
Bunu kesinlikle şurada bir kamelya deniyordu sanırım. Evet, kamelya var. Bunun başka bir rengi var. Ay, çok güzelmiş. Gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Hamak falan var. Bu büyük ihtimal şey yani oturuluyor gibi düşündüm. Çünkü biraz kısa geldi bana. Aa, çeşme gibi bir şey var şurada. Burada böyle bir yemek kamyonu var. Ben bayıldım. Ben buna gerçekten bayıldım. Hemen bir tane kırmızı kalp yapalım. Böyle kocaman. İçinde dolduralım. Bu kalpler size gelsin arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi duvar paketlerimizi de inceleyelim. Evet, duvar şeylerimizi de inceleyelim. Ben galiba arkadaşlar anladım. Ya da yok, anlamadım hala ya. Ben hala bu duvar paketlerini anlayamadım arkadaşlar şunları. Yani tam olarak nereye yaptığımızı anlamadım. Ha arkadaşlar, galiba bu giriş şey yapıyoruz. Evet, onun haricindeki yerler kendiliğinden böyle. Bir şey diyebilir miyim? Bu köprüyü de mi her yere kullanabiliyoruz? Güzelmiş. Ha mesela ben istersen bu köprüyü silebilirim yani oradan. Güzel. Güzel. Bakar mısınız? Şurada şeyler, içecekler falan gözüküyor. O dondurma falan çok güzeller. Gerçekten dediğim gibi bir piknik videosu gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tamamen baktık. Yani şahsen ben çok beğendim arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Yani her zamanki gibi. Ve bence hani ilkbahara girmişken de böyle bir yerin gelmesi çok hoş olmuş. Güzel bir detay olmuş. Ben çok beğendim. Siz de eğer beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğlenceli kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Mua.